Selam, <laughs> geldim part iki ile. Ne kadar havalı değil mi? Gören de bir şey sanar. Yani bir şey yapıyorum sanar. <laughs> Halbuki bilmiyorlar ki ben totom totom korkuyorum. <laughs> Neyse, çocuğun kermesi var. Ona yetişeceğim. Ondan önce okuduğum yere kadar dedim bir bahsedeyim. Bu arada Stephen King okuyanlar muhtemelen bir önceki videomda kan ağlamıştır. <laughs> Yani böyle iğrenç bir anlatım tarzı olamaz herhalde. Kendimi izleyince gerçekten utanıyorum yani. Neyse, eğleniyorum işte. Eğlenerek de korku kitabı okumak iyi oldu. Bakalım daha nereye kadar eğleneceğim. Şu an bir şey başlamadı. Neyse, mezarlık ziyaretinin ertesi gün ufak kızımız Alien. Alien miydi kızın adı ya? Şey, yaratık gibi Alien. Alien. Neyse, babasının yanına çıkıyor ama böyle mutsuz, suratsız, böyle bir değişik bir ruh halinde. Diyor ki babasına, hayvanlar e, bizden az mı yaşıyor? İşte babası da cevap veriyor. Evet diyor, işte onların metabolizması bizimkinden farklı. Neyse, başlıyor bizim kızımız ağlamaya hıçkıra hıçkıra. Ben diyor Church'un diyor az yaşamasını istemiyorum diyor. Ben Allah'a vermeyeceğim onu, o benim kedim. İşte ölmesini istemiyorum falan filan. Tabii babası ikna etmeye çalışıyor ama e, edemiyor. Zaten ağlayarak da uy-, uy-, yani uykuya dalıyor. Uyuyakalıyor. <laughs> Uykuya dalıyor. Neyse işte uyutuyor falan filan. Sonra aşağı iniyor e, eşinin yanına, Rachel'ın yanına Louis babamız. Yani Louis babamız, Rachel anne. Neyse işte şey, Rachel inanılmaz öfkeli. E, diyor ki ben diyor kesinlikle bir daha diyor e, Alien'ın oraya gitmesini istemiyorum. Bu konu diyor kapanmıştır. Psikolojisi bozulacak kızın. E, bunlar normal mi sence işte bu şekilde işte hayvanların ölümünü göstermek, işte mezarlıktı vesaire. Bunlar tartışıyorlar ama Rachel çok sinirli. Bunlar böyle küsüyorlar. İşte adam ikna etmeye çalışıyor, öyle düşünme diyor vesaire vesaire. Neyse bunlar küsüyorlar. Yani kadın küsüyor. <laughs> Neyse. Daha sonra Louis bu yaşlı amcayla teyzenin, <laughs> amcayla teyzenin yanına gidiyor. Zaten normalde de gidiyor arada sırada işte bira içip sohbet muhabbet ediyorlar. Ondan sonra neyse kadın da romatizmalı teyzemiz de işte üçü beraber oturuyorlar. Bunlar karı koca başlıyorlar işte. Esasında ilk başta şeyi soruyor yaşlı amca. Umuyorum diyor tedirgin etmemişimdir siz diyor yani. <laughs> Sağ ol amcaya. O da hani şey kadına şey diyor, geçer geçer diyor, şey ne denir, atlatırlar şimdi okul, okula gidecek, dağılır kafası falan diyor. Bunlar karı koca şey muhabbetine başlıyor işte. Hayvanlar nasıl öldü, ölüm şekilleri işte yani daha uzun muhabbet var da yani başka işleri güçleri yokmuş gibi oturup sadece hayvanların ölümünden bahsediyorlar. İşte bir tane köpek ölmüş de işte tabut hazırlamışlar da kim taşımış, o taşıyan kişinin bıdı bıdısı bilmem ne, öyle bir muhabbet geçiyor aralarında ama başka hiçbir şey konuşmuyorlar. Sırf hayvanların ölümüyle alakalı. Bu arada baktım hani atladığım bir yer var mı diye. Evet, genelde hep o muhabbet, cenaze. Bir de bunlar geri kafalı tipler. Hani böyle işte herhalde televizyon falan da izlemiyorlar. Çünkü kablolu televizyon diye bir şey çıkarttılar diyor işte Jude amca. Karısının ismi Norma bu arada.
Enteresan. İnsanların genellikle perdeleri kapalıyken yaptıkları şeyleri gösteriyorlar. Bir kuşaktan ötekine her şey nasıl değişiyor değil mi? İşte biraz evet geri kafalılar. Bu buraya kadar okudum. Bitmedi bu bölüm daha. İşte gelince okuyacağım. Zaten bir şey kalmamış on birinci bölüme. Şimdilik böyle Louis de kalktı. Ben gidiyorum dedi. <laughs> Öyle yani. O da gerildi herhalde muhtemelen ama öyle gerilmiş gibi bir tasvir yok burada. Hani öyle güldüler falan filan. Bilmiyorum hani içten ne hissetti ama normalde iç duygularını da yazıyor yazar. Ne hissettiklerini arada. Böyle. Ben gelirim sonra. İşte Doğan'ın okuluna gideyim. Şu işlerimi halledeyim. Gelince görüşürüz. Herkese tekrardan merhaba. Saat dokuz buçuk. İnanın ki bir saat önce mi ne on beşinci bölüme kadar okudum. Sinirlerim bozuldu zaten. Ondan öncesi ben bitik vaziyetteydim yani. Çok yoruldum bugün. Doğan'ın okulunda. Bir de çocuk seslerine gerçekten bir süre sonra ben kaldıramıyorum. Ben kaldıramıyorum yani. Allah hepsine sağlık sıhhat versin. Ben asla ana sınıfı öğretmeni, işte çocuk <laughs> öğretmeni hiçbir şey olamazdım yani. Çok zor. Allah gerçekten güç kuvvet versin öğretmenlere, zor iş, zor zanaat. Ee, neyse. Şöyle, ben şeyi söylemeyi unuttum. Esasında unutmadım. Her şeyi de anlatacak, anlatamam yani sonuçta bıdı bıdı. Ama şöyle bu, e, yaşlı amcamız Jude, e, kedinin kısırlaştırılması konusunda o son ziyaretinde uyarmıştı Louis'i. Mutlaka kısırlaştırın diye. Çünkü hani, e, işte otoban olduğu için evin kenarı hani karşıdan karşıya geç. İşte kamyon çarpma ihtimali düşük olur. Çünkü genelde bu evcil hayvan işte mezarlığındaki hayvanların hani, e, genel ölüm sebebi işte kamyon çarpması vesaire. Hani zehirden de ölen var. Ama işte uyardı. Yine de siz dedi mutlaka dedi kısırlaştırın Church'ü. Zaten normalde ak-, akıllarında varmış karı koca kısırlaştırmak ama bu taşınma işi hani kırsal bölgeye taşınıyoruz bir şey olmaz kafasıyla iptal etmişler. Neyse orası okey çünkü, e, bu şey kavgalarından sonra Rachel ile Louis'nin, e, şey çıkmadan önce evden okula gitmeden önce işte üniversiteye not bıraktı. İşte doktorun numarasını yazdı, işte randevu alalım, Church'ı kısırlaştıralım. Ee, Rachel da mutlu oldu. Bunlar barıştılar. Kedi sebep oldu <laughs> kedinin kısırlaştırılması. Gayet araları iyi şimdi düzeldi. İşte Rachel özür falan diledi bilmem ne. Neyse Louis üniversiteye gitti. Ay gitmez olaydı. <laughs> Çok kötü. Bakmayın böyle anlatmam iyi oluyor. Yoksa ben bununla mücadele edemezdim. Daha dakika bir gol bir ben gerim gerim gerildim. Yani bakmayın çok gerildim okurken. Üniversitede, e, bir facia yaşanıyor. Daha ilk günleri neredeyse adamcağızın. Zira öğrencilerin de öyle. İçeriden, e, işte hemşireyle konuşurken içeriden çığlık sesleri geliyor. İşte koşarak gidiyor odaya, yerde genç bir adam. Kafası artık beyni mi çıkmış? Yani Ama gözler bakıyor yani yaşıyor ama öldü ölecek. Yani kötü vaziyette yani. Bir şeyler anlattı ama vıcık vıcık bir şey. <laughs> Sıvılar mıvılar. Neyse çocuk şeyi söylüyor. Böyle zor bela boğuk bir sesle bir yandan da sırıtıyor. Şey, şurayı işaretledim unutmayayım da. Gerçek mezarlık değil orası diyor. Sonra da ilk başta böyle anlayamıyor Louis hani ne demek istiyor diye ama kan beynine sıçrıyor tabii. Bir de Louis diyor çocuk. Yani cümlenin içinde. Sonra ölüyor çocuk. Bir şeyler söylüyor. Kızıl kimsin? Kızılderili balığımı getirdi. Uzak dur biz bilmek diye sayıklıyor. Ölüyor işte ondan sonra. Neyse işte polisler geliyor. Ee, işte röportaj işte konuyla alakalı. İşte karısı arıyor. İşte çabuk eve gel diyor. Ee, ama işte herhalde otopsiye gidecek diye düşünüyorum. Öyle mi anladım? Anlamamış da olabilir ama çocuğun ölümü ha şu şekilde. Çocuk koşucu. <laughs> Koşarken genç bir çocuk arabasıyla çok hızlı yaptığı için çocuğa çarpıyor, ağaca sıkışıyor. Ondan sonra yanındaki arkadaşları da işte sedye, battaniye ile şeye getiriyorlar, e, hastaneye, üniversitenin. Hani e, şimdilik öyle biliyoruz yani, öyleymiş. Yani işte e, olayları unutmamak için çok iyi oldu. Çünkü Stephen King'in hani kalemini, tarzını hiç bilmediğim için e, bir yandan da iyi oldu diyebilirim. Yani normal şartlarda böyle bir şey tabii ki de yapmam. E, her yazarın da oturup böyle videosunu çekecek halim yok bilmediğim için ama e, en azından iyi oldu. Tanımış <laughs> oldum Stephen King'i ama daha tanımadım herhalde. Ne kadar psikopat olduğunu bilmiyorum. Oh neyse. Görüşürüz sonra. Ben bu videoyu burada bitiririm herhalde. Yani şu an bir şey olacak mı, olmayacak. Yani o, tabii ki de olacak da yani. Hani şu an daha başı diye herhalde bu kadar e, sırlarla dolu. Göreceğiz bakalım. Çok korkuyorum. <laughs> Neyse, bunu da başaracağım. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. <laughs> Hoşçakalın.